Eskiden öfke vardı. Mesela ben bazı videoların yapılış süreci vardı bende 4-5 gün. 4-5 günde öyle iş yapamazsın. Birçok kişi de inanmıyordu bana. Ben bile şu anda kendime inanmıyorum. O motivasyon yok şu anda yani. Yani o kadar öfkeleniyordum, o kadar sinirleniyordum ki. Biraz da alışma oldu. Çok öfkeleniyordum, çok sinirleniyordum yaşananlara. Bu değişiyordu. Tarikat oluyordu bazen. Bu bölücülerin işte Türk milletine hakaretlerine, ülkeye hakaretlerine, Cumhuriyet hakaret. O kadar sinirleniyordum ki özellikle PKK'lara, şunlara, bunlara. Deli gibi üretiyordum falan. Böyle, orospu çocukları falan diye. Artık o yok yani. Artık öyle bir sinir şey yok. Biraz alıştım o konuda. Rahatım yani. İplemiyorum artık. Bir de ya, sağlığına yansıyor öfkelendiğin zaman. İyi bir şey değil. Daha rahat olmak gerekiyor. Daha Akdeniz adam olmak gerekiyor. Ben fazla Karadenizliyim. Fazla Trabzonluyum. Fazla öfkeleniyorum. Neden öfke yok? Bir noktada alışmışlık demeyeceğim de gücün bizde olduğunu hissediyorum. Bir o var bak, daha doğrusu o. Yani statükonun bize doğru kaydığını, özellikle genç nesilde statükonun bize doğru kaydığını hissediyorum. Ve bu kaçınılmaz bir şey. Yani bu yolunu örmüş artık. Bunu durduramazsın. Buna engel olamazsın. Zeitgeist bizden yana. Ben ilk girdiğimde öyle değildi. Sosyal medyada böyle değildi. Twitter'da falan hiç öyle değildi zaten. Yani YouTube falan neyse. Twitter'da hiç öyle değildi. Artık mevzu buraya girdi. Ha buradaki mevzu nedir? Bu ilk aşamasını atlattı artık. Propaganda kısmı geçildi. Kitlelere yayıldı. Kitleselleşme benim de tahmin ettiğimden hızlı bir şekilde gerçekleşti. Artık doktrinizasyona gidecek mevzu. Ardından örgütlenmeye gidecek mevzu. Ve ileriki senelerde kaçışı yok yani. Bu neslin artık yavaş yavaş yönetime gelmesinden kaçışları yok. Bunu ama size sürekli söylüyordum hatırlarsanız. Bizim zamanımız var, bizim zamanımız var diye sürekli söylüyordum. Ölümden kimse kaçamaz. Zamanı kimse yenemez arkadaşlar. Zamandan kaçamazsın. İlk attığım flood'u hatırlıyorum. Mete sen bayağı eskisin o zaman. Çünkü ilk orada evet ünlenmiştim ben. Değişim kaçınılmaz kesinlikle Yusuf'cum. Değişim kaçınılmaz. Önemli olan biz bunu nereye çekeceğiz? Önemli olan bu artık doktrinizasyona gitmesi. Birçok insanla farklı düşünüyoruz bu konuda. Ben şeyi de görüyorum. İşte Türk milletinin durumuyla alay eden, genellikle işte etnik başka şeylere mensup veya çoğu zaman da onu da söylemek gerekiyor artık, bazı örgütlere sempati besleyen kişilerin sürekli bir şekilde Türk milletiyle alay etmesi, dalga geçmesi, <laughs> ekonomik krize dalga geçmesi, mevcut yönetimin sebep olduğu rezilliklerden dolayı dalga geçmesi. Sanıyorlar ki bu insanların onurunu kırar ve dolaylı olarak da tamamı bir şekilde vatandaşlık bağları, gururları yıkılır ve hiçbir şekilde geleceğe dönük bir umutları kalmaz. Bunu umuyorlardı ama tam tersine öfkeli bir nesle sebep oldular. İşgal dönemindeki şey gibi, Osmanlı gibi son dönem. Tam tersine sebep oldu ama. Her attıkları post, her geçtikleri dalga tam tersine sebep oluyor. Dalga dalga dönüyor. Bizim işimizi kolaylaştırıyor. Başka bir şey değil.
Her yapılan tutuklama, bunların her geçtikleri dalga, her yaptıkları aşağılama, sandıkları şeye sebep olmuyor. Türk kimliğinden bu kadar nefret etmeleri. Artık herkesin dönüp dönüp kendilerini farklı kimlik araması. Yetmediği gibi artık Balkan kimlikleri falan doğdu. Ben işte Bulgarım, ben şuyum, ben buyum diye garip garip tipler de doğmaya başladı artık. Türklük kimliği bu kadar aşağılanmamıştı sanırım. Bu seviyeye gelmemişti. Artık bu noktadan sonra mevzu ters tepiyor. Ters bir dalgaya sebep oluyor. Bunu uzun bir süre göremediler. Geldiğini söyledik, dikkat edin dedik falan, hiç dinlemediler. Alakası yok. Azgın azınlıksınız, şusunuz, busunuz. <laughs> Sonunda artık ağlaya sızlaya faşist bir nesil geliyor. Oraya evrildi konu. Geçmiş olsun. Bundan sonra da geri dönüş yok zaten. Ben eskiden şey diyordum, hatırlarsanız. Bunu başka bir zaman açarız şeyini de. Ben Türk aydınlanmasının anti-Türkizm bilincinden geçeceğinden düşünüyordum. Yani anti-Türkizmin farkına varıp buradan bu tezattan bir şey çıkarmak. Bir şuur çıkarmak. Buradan geçer diye söylüyordum. Hep diyordum yani yurt dışı görmesi lazım herkesin. Anti-Türkizm bilmesi lazım. Hep buradan, çizgiyi hep buradan çekiyordum hatırlarsanız ama artık yurt dışına çıkmaya gerek yok. Bizzat anti-Türkizmi kendi ülkesinde yaşıyor insanlar. Türk karşıtını bizzat kendi ülkesinde yaşıyor artık insanlar. Ve bu da bir aydınlanmaya sebep oluyor. Yani tam tersine Batı'daki aydınlanma sürecinde stereotip bir Türk var ya. Yani Türk kötü figürdür. Ve biz aydınlanmamızı bu barbarlığın üzerine kurarız. Yani biz bunun zıttıyızdır. Hani işte oryantalizme falan girmeyeceğim. Şimdi Edward Said şöyle bir falan oralara girmeyeceğim ama bir Türk barbar stereotipi vardır ve öyle olmasa da beslenir bu çünkü kendi aydınlanmanı buraya alırsın. Yani Fransızlarda yaygındır bu zaten. Fransızlarda bir zıtlık üzerine gider mi? Almanlarda öyle değildir. Bu yüzden mesela Almanlar sekülerdir, Fransızlar laiktir. Çünkü birisi daha birisi bunun gösterimidir, diğeri yaşamıdır. Şey de öyledir bu arada. Yani burjuvazi yaşantısı da sanatı da aynı şekildedir. Birisi gösterici, bir yaş. O yüzden bu şey kavgası var. Almanlarla Fransızlar arasında kültür kavgası. Bizim sanırım en büyük hatamız bu konuda Fransız aydınlanmasını örnek almamız. Halbuki aslında örnek almamız gereken Alman aydınlanması. Bu da ama tersine sebep oldu değil mi? Yani baktığın zaman aslında Türk laikliği tamamına erdirilemedi 100 yıl boyunca. Şimdi erdirildi çünkü dolaylı olarak hani devlet laik olur. Vatandaş laik olmaz. Dolaylı olarak da devletin laikliği sonuç verdi. Seküler bir toplum yarattı. Aslında birbirini tamamlayan bir süreç. Neyse ya, yılbaşı konusu değil oğlum bunlar. Başka bir zaman konuşuruz. Erlik yanılıyorsun. Türkiye'deki çoğunluk zaten seküler, bunun farkında değiller. Niciğim ben ne anlattım burada? Gecenin en karanlık olduğu an şafaktan hemen önce. Dibi göreceksin. Başka bir çıkış noktası yok. Başka bir şekilde şuur oluşmaz millette. Biz kısa yolcuyuz zaten. Bazı şeylerin farkına varmamız için yaşamamız gerekiyor bazı şeyleri. İstedikleri kadar konuşsunlar. Merak etmeyin. Onlar istedikleri kadar paylaşım yapsınlar. Onlar istedikleri kadar Türk kimliğine, bu ülkeye, bu milleti, bunun kültürünü aşağılasınlar. Hiç problem yok. Tam tersine bir etki ediyor.
Dünya sosyal medyadan gelişmiyor. O kadar öyle bir dönem gelecek ki herkes böyle über Türkçülük satacak. Yani o gördüğünüz liberal veletler bile über bir Türkçülük satacak. Ben daha Türk'üm falan diye biz diyeceğiz onlara. Yeter oğlum, faşistliğe gidiyorsun. Yapma. Faşizme kayıyorsun, yapma diyeceğiz. Biz uyaracağız. Yapma etme, böyle bir şey değil. Kültürden bahsediyoruz biz diyeceğiz. O kadar kayacak. Çünkü reaksiyonerler. İdeolojinin bir zemini yok. Tamamen reaksiyonerlik. Ülkenin durumu kötü. Sebepleri belli ama. Hani sonuçları belli olduğu gibi sebepleri de belli. Adam bunun sonuç üzerinden vatan millet aşağı alıyor. Yani onun öfkesinden. <laughs> Et bile yemiyor bu toplum falan. Niye acaba? Yani bunu analiz edelim hadi hep birlikte. Bunun çözümü nedir? Buraya bakalım. Değil mi? Ya da Rasim Ozan gibi yapacaksın edeceksin. Pardon, Tazmanya canavarı gibi. Yapacaksın edeceksin, devrim yaptık diyeceksin. Niye Ali Koç işte elini cebine koyduktan sonra özür dilemiş. Bu devrimmiş yani. Ama Mehmet Cengiz'in ortalığın amına koyması nasıl bir devrim? Yani şeye getiriyor. Güya liberal bu da yani. Zenginlerin önünü kestik, burjuvazi yok et diye getiriyor falan. Oraya getirmek istiyor. Ama şimdi sorsan eleştiri yapıyor. Herkes devletçiymiş. Asıl şeyler muhalifler Kürtlermiş. Bu arada Kürtler derken HDP'den bahsediyor. Yani bunlar için HDP eşittir Kürtler. Yani o zihniyeti de görüyorsun orada. Veryansı ne diyor? Niye bizi sattınız? Ne güzel birlikte Cumhuriyeti ortadan kaldırıyorduk, tasfiye ediyorduk. Şimdi bu adamların muhalif olmasının işte ne bileyim tespitlerde bulunmasının bir önemi var mı sizce? Şimdi bu adamın mesela tespitlerinin bir önemi var mı? Bir şey demesinin bir önemi yok. Hiçbir önemi. Samimiyet yok zaten. Adam sonucun sebeplerinden biri. Biz diyor devrim yaptık. Biz diyor orduyu ortadan kaldırdık. İşte çözüm sürecini yaptık. Ergenekon'u yaptık. Tamam da oğlum bunlar işte ülkenin boka batmasının en büyük iki sebebi. Bunlar böyle anakronizm. Ülkede sağ yükseliyor. AKP MHP ittifakı. Nasıl oldu bu? AKP nasıl MHP'nin kucağına düştü? Hadi konuşalım bunu. 15 Temmuz'da düştü değil mi? Nasıl oldu 15 Temmuz? Şeyden oldu ya. Şey var zaten. 80 darbesi. Kenan Evren. Kenan Evren vardı. Kenan hatırlıyor musunuz? Kenan Evren'i. He? Şey değil. Bir saniye abi ya siz hani darbe olacak diye. Yok şey hani Kenan Evren. Unutmayın Kenan Evren şey asılan Erdal Eren arkadaşlar 17 yaşında. Hep bu kafa. Rasimler bu kafadır. Ali Babacan da böyle ama zaten 60-80 darbe, bu da 15 Temmuz'da bu darbe yani darbe, anladınız mı? Darbeler. Böyle aradan sıvışmaya çalışıyorlar falan. Ya Tosunum sen orduyu tasfiye ettin, bunu da bilinçli bir şekilde yaptın. Ana bilemedik falan olmadı yani. Çok gayet biliyordun çünkü şey kavgasından beri bellidir bu. Muhafazakar cenah bilmiyordu hikayesi var ya, o da zırva. Erbakan'la ilk kavga etti bunlar. Milli Görüş'le etti Fethullahçılar ilk kavgayı. Oradan geldi bu kavga mevzusu. Zaten biliyordun yani böyle olacağını. Adamların önünü açtın, yükselttin ordu içerisinde. Askeri vesayeti yok edeceğiz dediniz. Cumhuriyeti yok edeceğiz dediniz. İşte bunun için PKK'larla bir araya geldiniz. FETÖ'cülerle bir araya geldiniz. FETÖ'cüler sizi tasfiye etme yoluna gitti. Siz onları tasfiye etmediniz. FETÖ'cüler yükselip sizi tasfiye etmeye kalkmayaydı, siz bunları çıtınızı çıkarmayacaktınız. Yani sizin bu adamlarla bir derdiniz yok idi.
Adamlar sizi tasfiye etmeye kalktı. Mevzu bu. Devrim kendi evlatlarını yiyecekti. Benzerini de PKK'lılarla yaşadınız. Suriye'de adamlar güçlendi. Size baş kaldırabilecek seviyeye geldiler. Ondan sonra girdiniz birbirinize. Bu. Şimdi bunlar analiz yapıyorlar. Kim acaba? Muhalif olan kim? Çok merak ediyorum bu arkadaşlara göre. Herkes devletçi. Kim muhalif? Abdullah Öcalan, Fethullah Gülen. <laughs> Buna göre muhalifler bunlar. Her zaman devlete çalışırlar. Ya devlet dediğin kurum nedir zaten? Aparat nedir zaten? Önce bunu bir tanımla. Sonra bana devrimlerini açıkla bakayım. Siz ne devrim yaptınız? Ney sizin devriminiz? Anlat bize bakayım. Bu devrimi şunu elde ettik, bunu elde ettik diye anlat bakalım. Ney? Devriminizin sonucu. Direkt demokrasiyi, doğrudan demokrasiyi Yılmaz savunucuları olarak siz şu anda biz referandumdan sonra başkanlık sistemiyle yönetmiyor muyuz? Bu doğrudan demokrasidir. Direkt demokrasidir işte. Milli iradedir. Sizin devriminiz bu. Hiçbir kurumun kalkıp da askeri vesayet diyordunuz ya. Ya Türkiye'nin yapısı bellidir. MGK yapısı bellidir. MGK niye var? Bu ülkenin kuruluşunda olan kodlarıdır bu. Bunları kaldırdınız ortadan. Tarafta yazdıklarınızı da hatırlıyorum ben. Çok iyi hatırlıyorum. Yani öyle şans eseri olan bir şey değil. Siz sistematik olarak devlet sistemini buraya getirmek istediniz zaten. Büyük Doğu'dan beri. Zaten başkanlıkta her zaman amaç. Sadece Türk İslam sentezciliğini bu kadar beklemiyordunuz. Yani MHP bu hesabın içerisinde MHP yok idi. Sadece İslamcılık olacaktı. Liberal İslamcılık. O da nereden geldi? Hesap yaptınız çünkü beklenmeyen bir hesapta bir karışıklık oldu. Fethullahçılar ayaklandı. Aksi takdirde o kadro boşaldı. Kadro ihtiyacınız vardı. MHP geldi onun yerine. Yoksa siz aynı şekilde devam edecektiniz. Sizin bir derdiniz yoktu bunlarla. Ne bu PKK'larla ne bu FETÖ'cülerle. Bu sizin derdiniz. Siz de şaştınız kaldınız böyle. Nasıl olur? Niye böyle yaptın sevgili Abdullah? Biz hep birlikte Cumhuriyeti yok etmeyecek miydik? Neden böyle yaptın Hoca Efendimiz? Niçin bizi sattınız? Hani hep birlikte düşmanı yok edecektik? Askeri vesayet falan. <laughs> Bu başka değil. Yalvarıyor. Ben de Flu TV'de izledim geçen. Yalvarıyor. HDP'liler yalvarıyor. Bizi diyor niye sattınız falan. Yalvarıyor onlara. <laughs> Sen gerizekalı, sen ne sandın? Bunların tezi neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Bu İslamcı tayfanın işte liberal İslamcı liboş tayfanın tezi şuydu. Evet, Allah Cumhuriyet'in belasını versin işte Dersim şu bu Şeyh Said falan. Hadi gelin birlikte bunları yok edelim. Ondan sonra işte tasfiye ettiler, şunu yaptılar, bunu yaptılar, gücü ele geçirdiler. PKK'lar döndüler dediler ki tamam artık siz silah bırakın hani istediğinizi yaptık da hani yok ettik. Bütün kurumları tasfiye ettik, içine ettik, TC'yi kaldırdık. Karşı devrim başarıya ulaştı. PKK dedi ki yok oğlum sen mal mısın, bizim derdimiz o değildi ki zaten. <laughs> O sadece sebepti, bizim derdimiz bu şu Kürdistan. Bunlar da böyle ah böyle şey Pikachu face. Nasıl ya? Nasıl ya? <laughs> Falan böyle kaldılar ortada. O yüzden mesela hiç şey görmezsin. PKK ile ciddi kökten mücadele etmez bunlar. İdeolojik zeminden bahsediyorum. Kökten ideolojik olarak mücadele etmezler. Çünkü ideolojide bir zemin görürler. Meşruluk görürler. Meşru ayaklanmadır onlar için PKK. Ancak meşruluğunu onlar iktidar olunca yitirmiştir. Anladınız mı? Biz iktidar olduk. Size karşı yapılan haksızlıkları kaldırdık. Artık bize biat edin. Budur. Bu başka bir şey değil.
Ondan sonra da çıkıp işte herkes de kim acaba ülkenin vatandaş olan herkes şey devletçi bunlara göre. Merak ediyorum acaba kim? Muhalif olarak tanımladıkları kim? Devlete muhalif olması gerekiyormuş. Yani ortada bir cumhuriyet yapılanması var her ne kadar içine etmiş olsanız da, bütün kurumlarını tasfiye etmiş olsanız da. Yani buna muhaliflikse evet insanlar muhalif zaten. Yani sizin <laughs> gelmenize gerek yoktu. Siz bu işi yaparken muhalifti bu insanlar. Sizden akıl almalarına ihtiyaç yok. Ha şey konusunda, cumhuriyeti yıkma konusunda muhaliflik arıyorsan orada tabii şeye bakacaksın yine. Abdullah Öcalan'a, Fethullah Gülen'e bakacaksın. Orada haklı Rasim Ozan. O konuda <laughs> bunların en yakın dostlarına bakacaksın. Zaten iki tane terör örgütü var ülkeyi yıkmaya çalışan. Oradadır elbette Rasim Ozan'lara da isimler. Zaten o yüzden HDP'lilere yalvarıp duruyor sürekli. En büyük hataları 2010, bak kendisi itiraf ediyor. 2015'te Erdoğan'ı satmalarıdır diye. Demiyor ki bizim yediğimiz bokun sonucudur bu diye. Devrim devrim diye anlatıyorsun ya, biz devrim yaptık diye. Ya işte anlattığın devrim o. Anlattığın devrimin sonucu da bu. Sen eğer bu anlattığın devrimi yapmasaydın, bu kurumları bozmasaydın, askeri vesayetli ordunun gücünü yıkmayaydın, bugün mevcut rejim olmayacaktı. Senin mevcut, yani senin istediğin sistem zaten başından beri buydu ki sen neyden şikayetçisin? Kadrolar MHP'li. Normalde Fethullahçı olacaklardı. Tek fark bu. Bakın tek fark bu. Normalde Fethullahçı olacaklardı. Bir de işte şey olacaktı. PKK bizim resmi gücümüz olacaktı. Peşmerge gibi. Yani biraz Kuzey Irak modelini yapacaklardı. Tek farkları bu. Kadrolaşma başka hiçbir şey değil. Sistemde bir sıkıntıları yok. Doğrudan demokrasi. Halk oy verdi mi? Verdi. Değil mi? Başkanlık sistemini geçirdi mi? Geçirdi. Şimdi herhangi bir kurum müdahale ettiği zaman, Anayasa Mahkemesi mesela, herhangi bir kurum müdahale ettiği zaman bu karara karşı milli iradeye karşı mı durmuş oluyor? Değil mi? Mesela şimdi şey yapalım bunların kafasına göre. Can Atalay'ın durumunu şeye getirelim. Referanduma getirelim. Referandum yapalım. Halkın yüzde kaçı <laughs> Can Atalay çıksın diyecek, kaçı kalsın diyecek. Yoğun bir propaganda sonucu çoğu kalsın diyecektir içeride, değil mi? Ama yasal olarak baktığı zaman salınması gerekir. Şimdi kurum mu önemli, devlet kurumu mu önemli, yoksa doğrudan demokrasi, halk iradesi mi önemli? Cevaplasın bakayım onu bu arkadaş. Ya da şöyle mi yapacağız? İşimize geldiği zaman doğrudan demokrasi düşmanlarımızı ekart etmek için, Cumhuriyeti ekart etmek için. İşimize gelmediği zaman da kurumların üstünlüğü. Ya bunlar var ya, bunlar çok büyük ikiyüzlü. Bunlar karşıda çocuk var sanıyor. Çok büyük ikiyüzlü bunlar. Ama bunlardan şey olmaz yani. Bunlar bir karşılık falan bulamazlar. 3-5 tane işte velede, etnik olarak başka gruplara mensup ve bu yüzden bir cumhuriyet düşmanlığı güden insanlara. 2-3 tane tarikatçıya falan. Bunlar hitap ederler. Başka da kimseye hitap etmezler. Kusura bakmayın, pardon, yine girmek istemediğim konulara girdik. Oğlum ben siyaset konuşmayacaktım bugün ya.